Baba dur baba dur. Baba öldüler herhalde baba. <laughs> Abi çok çok güzel oldu, çekti.
Ama çekiyor ama değil mi? Bana şey yakamadım.
Suphi amca iyi misin Suphi?
Oğlum böyle duvar gibi duvar gibi yapanın anasını amına koyayım.
Ya çok güldüm, kaldırın şunu.
Rakıyı döktüler ha.
Baba, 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 baba diyor ki Baba diyor ki duvar gibi yapalım amına koyayım diyor.
Benim rakı benim birayı.
Gördün nasıl indin aşağıya.
Ya ağlayacağım, kalk Suphi amca. Ulan Suphi amcam oldu amca, sen üstüne düştün.
Anasını amına koyayım oğlum.
Gel amca gel, kaldırayım seni gel.
İnan buna.
Otur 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 böyle otur.
Otur anlamına kadar yolu var değil mi?
Ama ya.
Paparazzi yakaladı, video bile çekti ha. Vallahi bile hem fotoğraf hem video.
Suphi amca bunu şey bunu şeye bunu şeye koyacağım Suphi amca YouTube'a. Evet ne diyor?
Hakikat, hakikat koy ya.
O YouTube değil, YouTube, bana kutuyu, bu YouTube.
Ben de indireceğim oradan.
Suphi çektim.
Çektin mi şarkıyı? Ha?
Çektim.
Ve iler gelişti. Oh, süper. İnternettesin. <laughs>
Ama
Suphi amca orayı duvar gibi yapanı. Duvar gibi babam yaptı orayı.
o duvar gibi yapan baban da anasını amına koyayım.
Bir daha söyle, bir daha.
Ya orayı yapanı da ananı amı, anasını gibi ya orayı yapanı da ananı amı, anasını. Sen niye gülüyorsun oğlum?
Ay karnım.
Sen de düşersin.
Ben oranın duvarın olmadığını biliyorum abi.
Ben de.
Eh orası tapar çocuğu he.
Ah, hep Ali'nin yüzünden.
Ay karnım karnım ağrıyor karnım.
Abi bana niye kızıyorsun ki şimdi?
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Anasıydı. Gördüm burada bir pat indin aşağıya.
Ama ama o halini gör.
Ama ben dedim ben. <laughs> Ben dedim çek çek dedim, bunları yakala dedim, oradan düşerken yakala.